Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor serimizin Survivor yalnız Survivor serimizin kaçıncı bölümün beşinci bölümüyle hepinize merhaba diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hemen arkadaşlar. Oo, bayağı da acıkmışım. En son bunları ekmiştik. Tabii ben aralıksız çektiğim için öyle oluyor. Şimdi ben arkadaşlar bir arayışa çıkacağım. Ondan önce ne yaptım ya ben? Baltam elmastan, Allah korusun nazardan. <laughs> Olmadı ama. Neyse arkadaşlar, bu bölümde ev yapmayacağız. Yapacağız da. Güneş battığı için öyle dedim. Neyse, hem şuralarda çok ya bu odundan yapmayı düşünüyorum. Nether portal falan da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu bölümde değil de. Yani olursa bu bölümde. Yani şu anda ben videoyu durdurayım arkadaşlar. İlk önce uyurken durdurayım. Ben ağaç falan keseyim. Ondan sonra ya da bir yataktan ayrılalım. Ben ağaç falan keseyim. Ondan sonra bütün ağaçları toplayayım. Ondan sonra eve gelince hani yeterli odun topladıktan sonra videoyu açayım. Haydi görüşürüz. Devam ediyorum arkadaşlar. Yeterli odun topladım. Şöyle göreceğiniz üzere bayağı bir yani. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bunu neden böyle yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben seriye yeni katılacak arkadaş gelince şey yer altına ev yapacağım. Onu belirteyim. Şu anlık yeryüzüne yapacağım. Hatta şuraya yapacağım. Yapacağım, yapacağım. Dursun. Şimdi nasıl bir şey dizayn edeceğim diye soracak olursanız belki soruyorsunuzdur. Şöyle bir, iki duracak. Hmm, şuralar şöyle olacak. Git lan. Böyle. Arada üç tane boşluk. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şurada şöyle olacak.
Tamam. Şimdi sayalım, kare yapacağım evi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birazcık küçük arkadaşlar. Evet. Şöyle yapacağım. Sanki biraz önceki daha iyiydi. Şu anlık arkadaşlar ne yapacağımı bilmediğiniz için şey yapabilirsiniz. Ne yapıyor la bu falan. Tamam. Kapıyı tam yapacağım yere öyle bir şey yapmışım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Böyle bir şey niye yaptım onu da bilmiyorum. Evi daha çok buraları yapacağım. Aynen, ben videoyu durdurdum arkadaşlar. Hemen oraya, bunu, bunu oraya taşıyorum. Hop, hızlandırma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda yaptıklarımı dikkatlice izleyin. Şu anda izleyin. Kalsın bunlar da. Böyle olmayacak. Pardon, böyle olacak zaten. Bir dakika. Karıştırdım tamamen.
Evet böyle. Doğru. Arkadaşlar böyle gözükecek ama bu açılabilecek çünkü bunların üstünde tam bir blok yok. Tam bir blok olsa açılmaz. Şimdi nasıl, nasıl işe yaradığını göstereceğim. Yani tabii bir güzellik açısından yani, yani yapmanıza gerek yok ama bence hoş duruyor, çok güzel duruyor. Size kalan bir şey. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şurayı iki blok yaptım. Şöyle göreceğiniz üzere. Tabii bunlara gerek yok arkadaşlar. Sizce de güzel değil mi? Hatta daha hoş görünmesi için şöyle yapabilirsiniz. Mesela yani bunların hepsi misal arkadaşlar. Hayal gücü nasıl kalmış arkadaşlar? Yani sonuçta oyun hayal gücü, yani hayal gücünüzde yapman, ne yaparsanız yapabilirsiniz. Sonuçta. İnşallah odunum yeter de yaparım. Batıyor mu lan yine hemen? beş dakikada batıyor. Hemen şuraları çekelim. Şuraları şöyle yapacağım arkadaşlar. Chestler pek fazla gözükmesin. Şimdi buraların her yerine cam dolduracağım. Yukarıya yetecek kadar var mı? Var. Var gibi.
Şöyle şöyle. E bitti bitecek arkadaşlar. Siz de böyle bir ev tasarlayabilirsiniz. Güzelim arazi varken, şöyle bir yer varken niye gittin ta buraya kurdun diyecek olursanız. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer ve biz yapıtları buraya yapmayı ben düşünüyorum. Arkadaş da zaten öyle düşünür. Hani buralara yayacağız bütün her şeyi. Şurada dağ falan da var. Güzel güzel her yer, her şey var. Dağın üstünden çıkan köprüler falan olsun. Ta şu dağdan şu dağa falan. Olabilir. Sonuçta hayal gücü. Hayır ya bunu. Hadi inşallah yetsin. otuz beş tane yeter mi ki? Hayatta yetmez. Yeterse efsane mi olur? Yetmeyecek. Tam yetti. Evet şu anlık. Hey koyun dur. La hem beyazsın hem... Aa, bir de rahibeye benziyor bu koyun. Yırtık Rahibe diye şey komedi filmi vardı, ben de oradan hatırlıyorum. Heh, hemen evimize gidelim, bir uyuyalım arkadaşlar. Tabii koşamıyoruz. Ben arkadaşlar siz yokken, yani size bir ya da tabii bir milisaniye falan gelecek. Ama ben daha fazla uğraştım. Evet. Bunları falan büyüttüm. Bana bir yarım saat falan mal oldu. Bunları büyüttüm, uyudum. Ondan sonra öyle. Sadece geceleri ölürsün de gece zaten yavrucuğum. Ha, burada ot çıkmış. Buradan ekebiliyor muyuz? Ekebiliyoruz. Bunlar falan büyüdü. Şuradaki karpuzların çıkmasını bekliyorum. Şurada üç tane var galiba. Hangileri? Evet, bunlar karpuzlu. Bir uyuyalım hemen. Evet. Şimdi bunları taşıyalım arkadaşlar.
Şöyle Allah kahretmesin ya. Ondan sonra ne atayım? Arkadaşlar şunu da kıralım. Evet, bir tanecik karpuzumuz olmuş sadece. Diğerleri olmamış. Hemen bunları eve taşıyalım arkadaşlar. Daha kuma falan ihtiyacımız var. Şöyle şunu alalım. Kafamıza göre boşaltalım şuraya. Sonradan düzenleriz. Tamam, her şey güzel de. Hayır, yıkıl. Çubuğumuz var mı? Hmm, seed. Şunları da bir kıralım arkadaşlar. Bu arada şu ana kadar hiç ölmedim. <laughs> Gerçek dünyada değil tabii ki de. Oyunda. Ölünce bir daha yaşanmıyor. Çünkü. Her şeyimiz var şu anlık. Evi falan da taşıyacağım. Bu da rahibeye benziyor. Kum kazmak için en, en çok bunu yaptım arkadaşlar. Çünkü her şey çok güzel. Şey de cam, cam hiç yok. Nereden baksanız bir altmış dört tane kazalım. Şimdi altmış dört tane ya lazım olur diyecektim de. Abart, çok abartı. Hepsi, hepsi şeye düştü. Buradan çıkmak da ayrı mesele.
Yeraltı tabanını arkadaşlar şeyle yapacağım evin. Sakarya wood'uyla. Şöyle çıkacağım buradan. Şöyle yapacağım. Hemen eski eve bir gidelim. Şu tarlaları falan da taşımayı düşünüyorum. Demiş miydim bilmiyorum. Karpuzlar siz niye olmuyorsunuz ya? Her şey oldu, bir bu olmuyor. Bir de bunlar olmuyor, anlamadım ki. Of. Şimdi bomba yılım da yok. Bunlar hala gitmemiş mi? Neyse alalım o zaman. Ona değil de şöyle. Sonrası cam başka bir şeye yaramaz. Kızarsın bunlar. Cam kızarmaz. Şurayı bir torçlayalım arkadaşlar. Bir daha buraya gelmeyi düşünmüyorum. Onlar ısına dursun arkadaşlar. Onlar ısınınca zaten videoyu kapatacağım. Allah Allah. Çocuğum bak şuraya çıkacaksın lan. Siz de şuraya. Sen şuraya. Sen de şuraya çıkacaksın hadi. <laughs> Bu arada yerlerini belirleyince bir şey olmuyor. <laughs> Ben öyle dedim. Öylesine. beş tane de kaldı elimizde. yedi adet cam. Bu da bir tane oldu. Bu da bir tane oldu. Gidelim. Koyalım. Anca vakit geçiyor, ne yapalım?
Bir tane daha seed çıktı. on bir tane kaldı. Oo, çok aza ihtiyacımız varmış. Neyse, kaç tane? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Bir de şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Yok. Maalesef odunum yok. Yapmışken hemen şuradan biraz alalım. Almışken. Fark ettiysen arkadaşlar orada hafiften bir beklem bekledim ben. Şunun için bekledim. Şuraya ben pressure plate'leri koyuyorum. Şöyle oluyor. Evden çıkarken çıkıyorum. Evden girerken tabii mecburen böyle buraları onlardan koyarsam yaratıklar da girer. İçeri giriyorum. Otomatik kendi kendine kapanıyor. Harika bir şey. Şöyle şekil duruyorum. Ha ha. Ha. Tamam. Bu arada arkadaşlar yedi nokta yedi nokta kaçtı lan? bir nokta yedi nokta sanki biri söyleyecek. bir nokta yedi nokta onda oynuyorum. Git lan. Ha. Ağzına çakarım tek. Hadi gidince bana sürpriz olsun. Karpuzlar olmuş olsun. Fuck ya. Ben belki, belki de bunlara bomba yıl ve... Aha oldu lan. Ben belki de bunlara bomba yıl verdiğim için bu kadar çabuk oldu. Yani zaten öyle. Sanki eskiden eski sürümlerinde verince direkt büyüyorlardı. Onlar büyümelerini de bekliyorum iki saat. Abicim çok aza ihtiyacım var ya benim, tamam. Neyin peşindesiniz abicim, yeter tamam. Kasma da. Hadi görüşürüz güzel ev. Belki de bir daha hiç gözükmeyiz. Gözükmeyiz ne ya? Gör görüşmeyiz. Ama görüşürüz büyük ihtimalle. Hadi bay bay.
Altta şey vardı ya arkadaşlar. Burayla. Şurası. Bir dakika. Alttan kazacağım, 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 kazacağım. Tam şurayla birleştirmeyi düşünüyorum. Hem bu yatak sadece gece geceleri şey yapmak için değil. Checkpoint de kazandırıyor. Şu anda ben ölsem ilk doğduğum yerde doğarım. Evet. Gün batımı da çok güzel gözüküyor. Şuradan da <laughs> gözükmez o. Olsun. Buraya bu önüne fazla yapıt yapmamaya çalışacağım. Yapıt ne, ev işte ya. Ev. Köprü. Falan da filan. Evet. Bu eşsiz şeyi koyunlar da izliyor. Ben de izliyorum. Eşsiz günün batımını. Yıldızlar da batıyor yalnız. Evet, battı güneş. Yerine ay çıkacak. Biz de uyuyalım. Evet. Sadece geceleri uyuyabiliriz. Vıdı vıdı vıdı. Hemen videoyu kapatacaktım arkadaşlar ama son bir şeyler yapacağım. Aa, yanlışlıkla kırdım. Şu altları da yapayım arkadaşlar, şu altları. Şuraları da yapacağım çünkü şu altlara ne bileyim şuralara bir şey koyunca kırdım da kötü görünmesin. Şunlardan. Hemen arkadaşlar şunları koyalım. Videonun kaç dakika kaç dakika oldu şeyinde hiçbir fikrim yok. Oldu. Aa, söyleyemedim ya. Konusunda hiçbir fikrim yok. Yalnız bu evde dolmaz şimdi.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoya bu ev dolu olarak geleceksiniz. Size daha az gelecek ama bana bayağı bir şey, şey olacak. Zamanla mal olacak ama olsun. Her neyse arkadaşlar, hoşça kalın.